Selamun aleyküm arkadaşlar. Sabır Selamet kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim çok şükür elhamdülillah. Bugünkü konumuz iyiliği tavsiye etmek, kötülükten men etmek. Kardeşlerim, bunun İslam'daki e, tanımı emri bil maruf nehyani münkerdir kardeşler. Bu da çok önemli bir şeydir. Dünya düzeninin buna uyulduğunda dünya düzeninin tamamen değişeceği ve dünyada gerçek böyle cennet hayatı yaşanabileceği bir şeydir. Çünkü neden? Çok yanlış bir düşünce vardır kardeşler. Her koyun kendi bacağından asılır diye. Aslında bu çok yanlış yerde kullanılıyor kardeşler. Hiç öyle bir şey yok. Mesela misal ol- olsun. Biz bir gemide yolculuk etsek kardeşler. O esnada birileri gemiyi delmek isteseler, biz susup dur- durur muyuz? İşte her koçun, her koyun kendi bacağından asılır diye durur muyuz? Demez miyiz? Ya kardeşim ne yapıyorsun sen bu gemiyi deliyor, deliyorsun? Çünkü neden? Aynı gemide yolculuk ediyoruz kardeşler. Bana ne diyemeyiz. Her koyun kendi bacağından asılır diyemeyiz. O gemi delinmemesi lazım kardeşler. O gemi delinirse biz hepimiz aynı gemide yolculuk ettiğimiz için o gemi battığı zaman biz de batarız. İşte aynı şekilde de biz dünyada dünyada yolculuktayız. Aynı gemide, aynı dünyada yolculuk ediyoruz. Ve kötülük yapmak isteyenler, kötü yaşamak isteyenler dünyayı delmek istiyor arkadaşlar. Bu dünya batarsa biz de içinde batacağız. Onun için işte devreye ne giriyor? Emri bil maruf, nehyani münker. Yani kötülük, iyiliği emretmek, kötülüğü nehyetmek. Ya işte bunu bunu başarmamız gerekiyor kardeşlerim. Rabbimiz nida ediyor meleklere. Gün daha bizden önceki ümmetlerin yaşadığı zamanlarda Rabbimiz meleklere nida ediyor. Falanca yere gidin ve orayı helak edin. Onlar azdılar, helaki hak ettiler diyor. Ve melekler gecenin bir yarısında kardeşler o beldeye gidiyorlar. Bir de bakıyorlar ki o, o gecenin vaktinde kalkmış bazı böyle halis Allah'ın halis kulları gece ibadet etmeye kalkmışlar. Ve melekler orayı helak etmeden hemen gidiyorlar Rabbimizi, Rabbimizin katına. Diyorlar ki ya Rabbi sana malumdur. Sen orayı bize helak et dedin ama o beldede yaşayan senin halis kulların var. Gece kalkmışlar ibadet etmeye. Rabbimiz de şöyle diyor.
O orayı helak edin. Çünkü o iyiler dediler ki bizi ilgilendirmez o kötülerin ne yaptığı. Biz kendimize bakarız, biz ibadetimizdeyiz, biz iyi yaşıyoruz. Onlar kötü yaşıyorsa ne mi lazım bize? Her koyun kendi bacağından asılır dediler. İşte o, onlar dedi. Onlar sadece kendilerini düşündüler. Aslında onlar olgun bir Müslüman olsalardı kötüleri de iyi, iyiliği emrederlerdi. Onları kötülükten nehyederlerdi. Onlar sadece kendileri düşündükleri için, diğer insanların düzelmeleri için çalışmadıkları için helak edin o beldeyi dedi. İşte buradan şunu anlamamız gerekiyor kardeşler. Biz sadece kendimiz Müslümanlığı yaşamamız hiçbir şeyi o, elde edemeyiz. Olgun, samimi bir Müslüman bütün dünyadaki insanların Müslüman olmasını ister diler. Zaten bunu böyle bir istemiyorsa kamil bir imane, imana varmış sayılmaz kardeşler. Biz bütün dünyanın Müslüman olmasına, bütün dünyanın iyi olmasına çalışmamız lazım kardeşler. Şöyle bir hadis-i şerif vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Dediler ki bir yerde bir kötülüğü gördüğünüzde onu elinizle düzeltin. Buna gücünüz yetmezse dilinizle düzeltin. Buna da gücünüz yetmezse hiç olmazsa kalbinizden buğz edin. Buğz demek kardeşler, yani ben bu olayları sevmiyorum Allah'ım. Ben bu olaylardan yana değilim. Ben bu olayları tasdik etmiyorum. Ve kalbimden şiddetle bu olaylara kızıyorum. Bu da diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu da kalben buğz etmek de imanın en düşük şubesidir diyor. İşte kardeşler bunları yapabilmemiz gerekiyor. Bunun için çalışmamız gerekiyor kardeşler. Çok bilmemiz, öğrenmemiz, kitap okumamız, ibadetlerimize sarılmamız gerekiyor. Çünkü biz bildiklerimizi yaparsak Rabbimiz diyor ki siz bildiklerinizi yaparsanız ben size bilmediklerinizi öğretirim diyor kardeşler. İşte biz öğreneceğiz, bileceğiz ve çevremizde yaşadığımız her yerde bir kötülüğü görürsek eğer gücümüz yetiyorsa onu elimizle düzeltmeye çalışacağız. Eğer elimizle düzeltmeye gücümüz yetmiyorsa dilimizle konuşarak, nasihat ederek, sohbet ederek düzeltmeye çalışacağız kardeşler. Bunu da beceremiyorsak hiç olmazsa imanın en küçük şubesi olan kalbimizden buğz edeceğiz kardeşler. Dua edeceğiz Rabbimize. Rabbim bütün insanların hidayetine vesile olsun inşallah. Bunu da bize bizi bize e, vesile etsin. İnsanların kurtuluşuna Rabbim bizi vesile etsin.
Yaşayalım, yaşatalım. Yani bakın kardeşler, şimdi bazı insanların hitabeti kuvvetlidir. Konuşarak, sohbet ederek insanları e, dini anlatır, aydınlatır, onların hidayetine vesile olur. Bazı insanda da hitabet fazla şey yoktur, konuşma kabiliyeti. Onlar da tebliğ iki türlü yapılır denir. Birincisi dille, sözle, hitabetle yapılan tebliğ vardır. Bir de halle yapılan kardeşler. Yani halle yapılan nedir? Sen eğer konuşmayla tebliğ yapamıyorsan sen çok güzel bir Müslüman olacaksın. Karşı taraf seni görecek. Oturmanla, kalkmanla, konuşmanla, insanlara karşı gösterdiğin şefkatle insanlar diyecekler ki ya bu adam ne kadar güzel. Bu neden böyle güzel? Ha diyecekler. Bu Müslümanlığı yaşamaya çalışıyor ya, onu güzelleştiren bu diyecekler kardeşler. İşte halle tebliğ de budur. İnsanlara iyi örnek olmak ve onların kurtuluşuna vesile olmak kardeşler. Aldırma, geç git diyemeyiz. Ben iyiyim, ben ibadetimdeyim, diğerleri ne olursa olsun, her koyun kendi bacağından asılsın diyemeyiz. Rabbim bizlere hidayet versin cümlesine de. Bize de Rabbim başka kulların hidayetine vesile etsin bizleri. Ya Rabbi ne olursun sana yalvarıyoruz. Bizlere yardım et. Bizlerin, hat- bizlerin hatalarını, kusurlarını affet ya Rabbi. Sen bizi bağışla. Kardeşlerim, bugünlük de bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Daimen ve ebeden. Allah'a emanet kardeşler.